Evet efendim, herkese selamlar. Yeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. PlayStation Store'daki yerinizi alın, hazır olun ve başlayın. %75 indirim fırsatı başlığı adı altındaki oyunlara bakacağız. Ben zaten önceden oyunları seçtim ben sizler için efendim. Şimdi hemen hiç uzatmadan oyunlara geçelim. Tabii oyunların hepsi %75 indirimde olmuyor. Şimdi efendim ilk seçtiğimiz oyun Hogwarts Legacy. Normalde fiyatımız 3150 liraymış. Şu anki fiyatı da 630 lira. Gayet güzel bir indirime girmiş. Bu fiyatı da bence değer efendim. Harry Potter fanlar için de gayet güzel, memnun edici bir oyun olacağını düşünüyorum şahsen. Ben de bu oyunu zaten zamanında oynadım, bitirdim. Savaş mekanikleri oldukça güzel. Yani tatmin edici, yeterli seviyede. Hikaye olarak çok bir şey beklemeyin ama dediğim gibi yani bu paraya verdiğinize değeceğini düşünüyorum şahsen. Şimdi efendim hiç uzatmadan sıradaki oyuna geçelim. Call of Duty Black Ops 6 Ghost Game paketi. Bu ana oyundur diye tahmin ediyorum. Ve içine ayrıca bir de paket de var diye düşünüyorum. Şahsen ben bu Call of Duty'dir, Black Ops'tur vesaire hiç şey yapmadığım için, bu tip oyunlara bulaşmadığım için yabancısıyım. Yanlışım varsa lütfen düzeltin. Ama fiyatı 2800'den 1540 liraya düşmüş. Sırf onun için buraya ayırdım. Bir de bu oyunda bayağı bir tutuldu, Call of Duty Black Ops 6 diyebiliyorum. Hayırlısı bakalım. İnşallah düzgün bir şey çıkar. Şimdi efendim hiç uzatmadan, ha pardon, Battlefield 6 şeydi değil mi? Bu oyunda beğendiyseniz efendim, Call of Duty Black Ops 6'yı da beğendiyseniz fiyatımız 1540 lira. Battlefield 6'ya da rakip olur mu olmaz mı artık orasını da sizler söyleyin. Şimdi efendim sıradaki oyunumuz Red Dead Redemption 2, fiyatımız 525 lira. Normalde fiyatımız 2100 liraymış. Güzel bir indirime girmiş. Kesinlikle bu fiyatta değer. Arthur Morgan'ın abi açık dünyada, Vahşi Batı'da açık dünyada sayısız maceranın peşinden koşun efendim. Başka da bir şey demek istemiyorum açıkçası. Şimdi efendim sıradaki oyunumuz Resident Evil Village. Normalde fiyatı 1400 liraymış. Şu anki fiyatı da 350 lira. Bu fiyata kesinlikle değer efendim. Ama şöyle bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Bir kez oynayıp bu oyunu kenara atmayın. Resident Evil oyunlarının huyudur bu, yani genel kuralıdır. En az 2-3 kere oynayın ki oyundan ekstradan keyif alın. Çünkü ilk başta karakteriniz çok ezik oluyor vesaire. Güçlendirdim ettim diyene kadar şey oluyor. Oyun bitiyor zaten. Anca ikinci ve üçüncü oynayışınızda keyif alırsınız. Benden demesi. Şimdi efendim sıradaki oyunumuzda Witcher 3. Fiyatımız 50.80 TL. Yani bedava. <laughs> Diyecek başka bir şeyim yok. Hatta şu iki DLC paketinde aldığınız zaman biri 40 lira, biri 30 lira. 100 saat şunu ana oyuna gömerseniz bir 30-40 saatte şu iki oyuna gömerseniz, DLC'ye gömerseniz. Yani kısacası 100-130 liraya diyeyim kısacası şey olursunuz. Bir 150 saat rahat gömersiniz yani bu oyuna.
Mortal Kombat 11 fiyatımız 35 lira efendim. Bunun Mortal Kombat 1'i de çıktı da. Yani hiç eğer bu seriye ulaşmadıysanız şu Mortal Kombat 11'i alın efendim. Direkt geçin. Fiyatı 35 lira. Gayet yeterli. Hiç bence şey yapmaya gerek yok. Ekstra Mortal Kombat 1'e 500 lira 600 lira para vermeye gerek yok. Bu Mortal Kombat 11'de gayet güzel sizi mutlu edecektir efendim. Aklınızda bulunsun. Ha şöyle bir durum var. Ben işte tüm karakterleri açık oynayayım, her şey açık olsun mesela diyorsanız Ultimate sürümünü almanı tavsiye ederim. Fiyatı da 400 lira ama arada 10 katı fiyat farkı var. Ha yok abi ben çok hardcore bir Mortal Kombat oyuncusu değilim. İşte ara sıra oynayacağım, keyfime bakacağım mesela diyorsanız da bu 35 lira olan da sizin içinizi rahatlıkla görecektir. Şimdi efendim Mafia Trilogy. Benim bildiğim Mafia Trilogy'de 3 oyun var diye biliyorum. Aynen. Mafia Definitive Edition. Burada gözüküyor zaten. Mafia 2 ve Mafia 3. Yani kısacası 75 liraya 3 tane oyun alıyorsunuz efendim. Daha ne olsun. Zaten ilk oyun kendisi kurtarıyor. Sıradaki oyuna geçelim. Resident Evil 2 fiyatı 350 lira. Kesinlikle değer. Az önceki söylediğim Resident Evil Village kuralı bunun için de geçerli. 2-3 kez bitirin ki oyundan alacağınız keyif daha da çok artsın. Şimdi efendim hemen sıradaki oyuna geçelim. Artı bu zaten şey sürümü. Yenilenmiş sürümü diyebiliriz yani. Remake versiyonu diyebiliriz. Yani PlayStation 4 ve 5 sürümü yani öyle diyeyim ben size. Görseli vesaire gayet güzel. Yenilenmeler, güncellemeler yapıldı. Yani PlayStation 2 versiyondaki görüntülere sahip değilsiniz yani. Onu söyleyeyim ben size. Dying Light 2 Stay Human. Fiyatımız 692 lira. 693 diyelim pardon. Normalde fiyatı 2100 liraymış. Fiyatı da bence alınır. Yani fazla söyleyecek bir şeyim yok açıkçası. Bu fiyatı da alınır yani. Zombi dolu bir dünyada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz ve platform oyunu ve aksiyon da yapıyorsunuz yani. Far Cry 6 yılın oyunu sürümü fiyatı 192 lira efendim. Yani Far Cry zaten adı üstünde Far Cry yani fazla söyleyecek bir şeyim yok yani. Beğenenler beğeniyor, beğenmeyenler de beğenmiyor. Ben şahsen oynamayan kesimdenim yani. Sarmıyor beni açıkçası. Ama beğenilenler de varsa efendim fiyatımız da 192 TL. Sıradaki oyunumuz Alan Wake 2 Deluxe Edition sürümü efendim. Fiyatı 450 lira. PlayStation 5 sürümü. Yani bu oyunu oynayabilmek için PlayStation 5'iniz olması gerekiyor. Dediğim gibi fiyatı da 450 lira. Normalde fiyatı 1500 liraymış. Güzel bir indirime girmiş. 450 lira. Gayet iyi yani. Gayet iyi. Gayet güzel.
Yani bu tarz oyunlardan hoşlanıyorsanız bu fiyata kaçırmayın derim yani. Şimdi efendim Assassin's Creed Odyssey Gold Edition sürümünü sizlere önerdim burada. Fiyatı zaten 100 lira. Bunda iki tane DLC bölümü de var. Yani bunda temiz rahat bir 150 saat gömersiniz bu Assassin's Creed'de. Yani her şey yapacağım derseniz, Engineer, bu kadar her şey yapacağım derseniz 150 saat gömersiniz ve gayet de güzel keyif alırsınız efendim. Batman Arkham Collection fiyatı 210 lira. Adından anlaşılacağı gibi 3 tane oyun alıyorsunuz. Arkham Knight, Arkham Asylum ve Arkham City. Yani 3 oyun parası, yani 210 liraya 3 oyun alıyorsunuz. Bu gayet güzel bir fırsat bu. Eğer Batman serisine hiç bulaşmadıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Bu arada benim favorim Batman Arkham City abi. Sıradaki oyunumuz da Dead Space. Tabi bu yenilenmiş sürümü. PlayStation 5 sürümü. Fiyatımız 580 lira. Normalde fiyatı 2900 liraymış. Bu da aslında güzel bir indirime girmiş. Yani kimlere tavsiye ederim ben bu oyunu? Eğer bu oyunu hiç oynamadıysanız tavsiye ederim tabii ki de. Ama daha önceden oynadıysanız yani çok bir beklentiye girmeyin. Sadece görselleri yenilenmiş olarak karşınıza çıkacak bir oyun efendim kendisi. L.A. Noire. Fiyatımız 85 lira. Mafya oyunu. Fazla söyleyecek bir şeyim yok. Demon's Souls. Fiyatımız 310 lira. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Zaten Plus üyeliğiniz vesaire varsa oynayabiliyorsunuz ama onun da bir önemi yok. Bu oyunu kütüphanenize ekleyin abi. From Software oyunlarını seviyorsanız ve bunu oynamadıysanız ekleyin. Zaten From Software'in Dark Souls serisi olarak ilk yaptığı oyun diyebiliriz kısacası Demon's Souls'ta. Zaten ondan sonra Dark Souls 1, 2, 3 çıktı. Sonra da seriyle zaten devam edip gidiyor işte. Sizler de biliyorsunuz zaten. PlayStation aslında bu oyun normalde PlayStation 3 oyunudur. Sonra PlayStation 5'e güncellediler. PlayStation 5 olarak yani görseller vesaire on şahanedir. Yani ben bu oyuna rahat abartmıyorum bir 300 saat 400 saat gömdüm yani. Yani ne diyeyim efendim? Alın oynayın, pişman olmazsınız. Şimdi efendim sıradaki oyuna geçelim. Final Fantasy 7 Remake Intergrade. Fiyatımız 665 lira. Bu tarz oyunları seven kesim de var. Ben de farkındayım. Fiyatı da 1750 liradan 665 liraya düşmüş. Bence güzel bir indirime girmiş. Yani bu oyunda hemen kısa süren bir oyun değil, yani uzun sürüyor. Bence bu fırsat değerlendirilir diye düşünüyorum şahsen. Evet. Dying Light. Bu da ilk oyunun ilk bölümü. Yani Dying Light 1 ve 2 idi. Bu da Dying Light 1 olanı. 2 az önce gösterdim zaten. Fiyatı 175 lira. Yani bu seriye hiç bulaşmadıysanız ilk önce bunu alırsınız. Ondan sonra 2'den devam edersiniz zaten. Ghost Runner 2. Fiyatımız 350 lira. Zor bir oyun efendim. Hem platformer hem de elinize geleni kesiyorsunuz. Biraz yani zordur. Yani onu diyeyim ben size. Zordan hoşlanıyorsanız buyurun oynayın efendim. Ghost Runner 2. Fiyatımız 350 lira.
Dragon Dogma Dark Arisen 175.80 TL. Ben şahsen bu türü çok meraklı değilim açıkçası ama bu türde sevenler var. Zaten bunun ikincisi de çıktı. Eğer meraklıysanız ilk önce bunu bir bitirin. Ondan sonra ikinciye bulaşın derim ben şahsen. Returnal. PlayStation 5 özel bir oyun efendim kendisi. Devamlı bol bol öldüğünüz, sürekli sıfırdan başladığınız aynı şey gibi, From Software oyunlarında olduğu gibi bir oyun efendim. Ama bu bayağı zor yani. Shooter oyunu. Çabuk sinirlenen birisiyseniz, çabuk çıldıran birisiyseniz, hemen kontrolcüyü kırarım, parçalarım diyorsanız bu oyunu almayın derim. Yani o kadar. Ama keyif alır mısınız? Alırsınız yani. O da ayrı mevzu. Ghost Runner. Bu da ilk Ghost Runner'ın ilki bu da. Bunun fiyatı da 262.25 TL'ymiş. Şahsen yani şey yapsanız da olur şahsen. İlk, yani ikinciyi alsanız da bence bir şey kaybetmez. İkinciyi alırsınız abi. İlki almanıza bence gerek yok. Sonuçta aynı mantık yani. Değişen pek bir şey yok yani. Ama yok ben hani ilkini alayım zaten çok fiyatı da uygun. Diğeri de uygun diyorsanız neden olmasın? Önce bunu bitirirsiniz. Sonra ikinciye başlarsınız. Şimdi efendim sırada da Bayonetta ve Vanquish Anniversary Bundle. Yani iki oyun birde var bunda. Yani siz 487 liraya aslında iki oyun alıyorsunuz. Bayonetta ve Vanquish. Şahsen bence güzel bir paket. Sıradaki oyunumuz efendim Mafia Trilogy. Ben bunu zaten şey yapmamış mıydım ya? Mafia Trilogy. Ha buna gerek kalmadı. Bunu yok sayın efendim. Bunda Bayonetta ile videomuzu da artık sonlandırmıyor yavaş. Evet efendim, sizler için seçtiğim oyunları umarım beğenmişsinizdir. Tabii daha başka çok oyun var da hepsini seçmem zaten mümkün değil. Beğendiğiniz oyunlar umarım olmuştur aralarından. Olmasa dahi bile efendim mağazaya gezip beğendiğiniz oyunlara da bakabilirsiniz. Belki onlar da indirime girmiştir diyorum. Başka bir indirim videosunda görüşmek üzere. Haydi bay bay.